Bir zamanlar güneşin ışıkları altında parıldayan bir bahçede Minnoş adında bir kedi yaşarmış. Minnoş bahçenin her köşesini keşfetmeyi sever. Çiçeklerin arasında gezinirken her gün yeni bir maceraya atılırmış. Bir sabah baharın en güzel çiçekleri arasında dolanırken gökyüzünden inen zarif bir kelebek gözüne çarpmış. Bu kelebek sanki gökyüzünün bir parçasıymış gibi yumuşacık kanatlarıyla süzülüyormuş. Kanatlarının üstünde gökkuşağının tüm renkleri dans ediyormuş. Minnoş büyülenmiş gibi kelebeği izlemeye başlamış. Kelebek çiçeklerin üzerinden uçarak nazik bir rüzgar gibi süzülürken Minnoş usulca ona yaklaşmış. Minnoş patisini yavaşça uzatmış. Sanki bu sihirli yaratığa dokunmak ister gibi. Ama kelebek birden havalanarak gökyüzüne doğru yükselmiş. Sanki Minnoş'u bir oyuna davet ediyormuş gibi etrafında daireler çiziyormuş. Minnoş bu daveti anlamış ve kelebekle oynamak için arkasından koşmaya başlamış. Çimenler Minnoş'un ayaklarının altında şarkı söylüyor. Rüzgar onun tüylerini okşuyormuş. Kelebek bahçenin en renkli çiçeğine konmuş. Minnoş yavaşça yanına yaklaşmış ve onu izlemeye başlamış. Kelebeğin kanatları güneşin altında parıldarken sanki bir masaldan çıkmış gibiydi. Minnoş bu büyülü anın tadını çıkarmış, kelebek ise usulca kanat çırparak gökyüzüne doğru yükselmiş. O günden sonra Minnoş her sabah bahçeye çıkar ve kelebeğin sihirli dansını yeniden görmek için umutla beklermiş. Ama bir sabah bahçede bambaşka bir ses duymuş. Minnoş bu yeni sesin ne olduğunu merak ederken maceralarının sadece kelebekle sınırlı olmadığını anlamış. Yeni bir macera onu bekliyormuş.